Merhabalar, hoş geldiniz. Canlar nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Hemen burada görüyor musun? Bak fincanımızı daha açmadan hafif <laughs> hafif göbekli bir erkek, bak göbeği var biraz. Biraz göbekli bir erkek çıkmış, tamam mı? Burada da bir tane bayan var. Bu ikisinin arasında bir mum yanıyor. Sanki böyle bir dilek mumu gibi. Acaba görünüyor mu ki bak. Bak gördün mü? Şu onun göbeği. Resmen göbekli bir erkek yani zayıf ama göbekli. Şurada da bir bayan var. Belki de bu erkek sensin, belki de bu bayan sensin. Aranızda bir mum yanıyor, tamam mı? Hayatından gitmiş olan, sana böyle seni üzmüş, seni böyle yarı yolda bırakmış gibi inandığın insan hemen önümüzdeki günlerde hayatına bir şekilde yeniden girmeye çalışacak. Zaten sen böyle bir dilek yapmışsın. Hani böyle bazen şöyle yaparız ya. Evet gittin ama ayaklarınla tıpış tıpış geri döneceksin bana falan deriz ya. O işte o zaman ben sana göstereceğim gününü falan deriz ya. İşte sen de bunun gibi ya demişsin. O dilek yerine geçmiş, tamam mı? O kişi tıpış tıpış gelecek. Hadi bakalım. Güzel. Sıkıntılarımız gidiyor. Bir kere bak. Dedikodu yoğunluğu aslında biraz daha azalmış. Sadece şurada biraz, hatta birazını bozdum bile. Evet, dedikodu yoğunluğun azalmış. Hemen hanenin içinde kocaman bir yunus balığı resmen böyle aydınlık beyaz atlar gibi çıkmış. Evet, güzel bir yola gireceksin. İş arıyorsan iş buluyorsun. Tamam mı böyle? Hayatına güzel bir düzen getirmeye başlayacaksın. Ve bu senin için çok da iyi olacak gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde böyle 2 aylık bir süreç içerisinde uzunca bir yola gitmek isteyeceksin. Şu anda henüz tam anlamıyla belirginleşmemiş. Şimdi bu ne olabilir? Böyle aile arasında konuşuluyordur işte ya şuraya gidelim buraya gidelim falan gibi ama kesin değil yani kesinleşmemiş bir yol. Ama gidilecek, merak etme, 2 aylık bir süreç sonrasında. Burada birkaç tane haber, 1, 2, 3 tane haber geliyor peş peşe. Ufak tefek laflar, sözler var. Şimdi sen zaten şu anda kendini geriye çekmişsin. Olayları dışarıdan bir gözlemci gibi dışarıdan gözlemliyorsun. İşte kim senin yanında, kim senin arkandan konuşuyor. Bunlar hani bu süreçte bunlar maalesef bunlar hala devam ediyor. Şimdi diyeceksin ki ay sen de hep bunu diyorsun ama öyle yani ne yapayım. Burada Y ve P harfleri çıkmış bir yol. 4 vakit içerisinde bir yola gidilecek gibi görünüyor. Şu an için biraz yol kapalı gibi ama açılacak o yol, merak etme. Aydınlık bir kapı açılmış önünde. Şurada fark ettin mi? Bak. Sanki böyle birisi var böyle hani ip atlardık ya çocukken. Bakar mısın sanki ip atlıyor gibi çok eğleniyor. Kendi kendine çok eğleniyor, tamam mı? Onun kimseye ihtiyacı yok. Kendi kendine eğlenen birisi bu zaten. Karşısında büyük bir sanki böyle bir adam var böyle sivri burunlu, saçları biraz kabarık. Bir kalemimi bulayım da göstereyim onu size bir dakika.
Heh, geldim. Bak şimdi. Şöyle bak. Bak burnu görüyor musun? Bak saçları kabarık. Ağzında böyle ya çok konuşan biri. Ya böyle ağzında sigara mı var, bir şey var ya. Bak elinde bir şey tutuyor. Şöyle yapmış. Ne tutuyorsa artık. Böyle bir hediye gibi. Bak hatta dikkat ettinse kafasının üzerinde de büyükçe bir çam ağacı var. Demek ki bu sana hediye falan gibi bir şey, hediyeleşmek gibi. Bu demek ki sana bir yılbaşı hediyesi alacak. Böyle bir şey düşünüyor. Çünkü çam ağacı değil mi? Yeni yılla alakalı bir şey olduğuna göre. Hatta ayaklarının altında bir kalp var. Böyle yan dönmüş bir kalp, tamam mı? İkinizin arasındaki ilişkinizle alakalı böyle bir karar aşamasına gelinmiş olabilir. Bak erkek olan, şimdi erkek olan biraz daha çok kafaya takıyor, tamam mı? Böyle üzülüyor zannedersem. Elinde de hatta bir üçlü bir rakam var elinde de. Üzülüyor zannedersem ama bak bu bayan çok umursamıyor. Hani bu zaten bunu istiyormuş yani. Zaten bitsin istiyormuş anladığım kadarıyla. Böyle <laughs> baksana ip atlıyor gibi değil mi? Kafasının tam üzerinde bak farkında değil, kafasının üzerinde bir böyle büyükçe hani şu şeyler var ya böyle bir, ne kuşu deniyor onlara, bir kuşlar var ya hani böyle şeye benziyor şu, getiremedim. Kırlangıç mı desem acaba ona, bilmiyorum. Ebabil kuşu mu deniyor, ne kuşu deniyor. Onun gibi bir kuş tam kafasının üzerinde böyle ama çok kızgın bir şekilde bakıyor. Şimdi bir haber geliyor. İnşallah olumlu bir haber olur ama birazcık kızgın gibi, biraz böyle asabi bir kuş çıkmış. Hanede kalabalıklar var, hane içerisinde. Hane içerisinde bir kalabalıklar. Burada hamile birisinden haber geliyor. Şurada zayıfça bir bayan çıkmış. Sanki böyle bir güzel bir elbise giymiş. Böyle bir parti gibi, bir düğün gibi bir yere gidecek sanki, güzel bir elbise giymiş. Şurada iki tane bayan var bak, görüyor musun? Bir tanesinin uzun saçları beline kadar, bir tanesi ince narin. Böyle bir perde var orada. O perdeyi böyle biri bir taraftan biri bir taraftan açmaya çalışıyor. Sanki böyle bir şey gibi. Sanki bir oyun sahneleniyor orada. Onlar da o perdeyi açıyorlar gibi. Hatta burada yanında bir 6 rakamı var. Ayın 6'sına kadar ya da 16'sı, 26'sı ya da 6'sı gibi de olabilir. Şimdi burada bir tane de erkek var bak. Uzun boylu zayıf bir erkek. Şimdi sen bir yerden böyle güzel bir teklif alacaksın ama diyeceksin ki bak o aldığın teklif neyse senin işinle gücünle hiç alakası bile yok. Diyeceksin ki şimdi ne alaka, ben bunu yapabilir miyim diye düşüneceksin ama yapacaksın, merak etme. Burada bir ayakkabı çıkmış. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni bir hayat. Önünde yepyeni bir hayatın kapıları açılıyor sanki önünde.
Şurada bir büyük bir gazete gibi, dergi gibi bir şey var. Ya da böyle bir belki böyle bir sözleşme, bir anlaşma gibi oralara imzalar atılması gerekecek. Ve burada hamile bir bayan var. Ya gerçekten hamile ya da böyle yeni başlangıçlar yapacağınız, birlikte yeni başlangıçlar yapacağınız bir insan da olabilir bu. Büyükçe bir at kafası çıkmış. Demek ki bazı konularda muradına ereceksin. Yalnız evet yükselme olacak. Hayatında güzel bir yükselme olacak. Ama çok dedikodular var. Çok dedikodular, çok laflar, sözler var. Bunlara da aldırmamayı öğreneceksin o zaman. Bunlara da aldırmayacaksın. Şapkalı bir bayan, bak tersten baktığımızda. Şöyle kafasında şapkası olan bir bayan var burada. Böyle üzerine bir kürk. Üzerine kürk gibi bir şey bak görüyor musun? Omuzlarından aşağı doğru sallanıyor. Yüksek topuklu ayakkabılar giymiş. Karşısında böyle ceylan gibi boynuzları olan bir şey var böyle. Bayanın elinde bir şey var. Böyle bir kahve fincanı gibi ya da böyle bir çay gibi. Yani böyle bir fincanda içilen bir çay gibi. Bak bakar mısın? Çok asil böyle çok zarif, çok asil bir bayan bu. Ve tam karşısında böyle büyükçe bir kuş ama geyik gibi boynuzlar, çifte kısmet. Böyle bir bayan. Şimdi hayatına demek ki senin yeni insanlar girecek. Bak böyle. Belki de gerçekten <laughs> ünlü birisi bile olabilir. Bilemiyorum yani böyle. Gerçekten alanında, işinde belki de uzman, belki de çok maddi açılardan çok zengin. Yani böyle birden ansızın bir hayatına girecek. Nasıl olacak? İşte onu bilemiyorum. Kader. Allah herkese yazdı değil mi bir kader? Bizim ev bugün sessiz değil mi? <laughs> Hepsi içeride uyuyor. Ama birazdan başlarlar artık kudurmaya. Evet, şurada haber geliyor. Bir yarasa gibi bak ama yarasa gibi. Şimdi bak uzaklardan bir haber geliyor. İki tane şişman kişiyle ilgili bir karı koca olabilir bunlar ya da yani uzaklarda akraba, uzaklardaki akrabalarla ilgili. Yarasa gibi bir şey bu. Yani böyle güzel bir kuş değil. <laughs> Şimdi bak hayvanlara da öyle demeyelim değil mi? Yarasa da güzel yani sonuçta ama hani böyle pek de iyi bir haber gibi görmedim. Ama dışarıdan geliyor, uzaklardan. Burada bir kapı var. Bak görüyor musun? Kapı açılmış. Hani bu kapıdan geçeceksin. Güzel bir kapı açılmış önünde. Burada sanki böyle bir şey var. Bak kuyruğu bir köpek var böyle. Hani şöyle var ya böyle şeylerde çıkıyor.
Böyle iki ayaklarının üstünde zıplayan köpekler var ya, baksana onun gibi. Yani böyle sevimlilik yapmaya çalışıyor. Bu senin bir dostun, tamam mı? Bununla aranıza bazı problemler girmiş, yollarınız ayrılmış. Şu anda sana böyle sevimlilik yapmaya çalışıyor. Yani sen onu affet, yeniden onu hayatına al falan diye. Evet, eskiden dostunmuş ama şu anda sana, şimdi bak, sen düşmanlıkları bitirebilirsin ama karşı taraftakiler bitirmeyebilirler. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Hadi bak, bir dönem düşman olduğun insanla sonradan dost olabilir misin? Bir mantıklı düşünmek lazım, değil mi? Her zaman temkinli olmalısın. Burada bir leylek çıkmış. Ya birisi yuva kuracak ya birisi uzaklara gidecek gibi. Hemen hanene doğru yönelmiş birileri var. Hanene gelen birileri var. Sen çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Bayağı yoğun kalabalıkların içine gireceksin. Bir kere bolluğun, bereketin artacak Ocak'tan itibaren diyor. Evet, bir sürü düşmanların, sinsiler. Zaten sinsiler hayatlarımızdan gitmezler maalesef. Sırtında bir sürü yükler taşıyan birisi var. Sırtında, bu senin eşinse eğer, bir sürü insanların yüklerini sırtında taşıyor ama kendisiyle ya da seninle ilgili hiçbir şeyi taşımak, götürmek istemiyor. Merdiven basamaklarını tırmanıyorsun. Sen merak etme, zirveye kadar çıkacaksın. 7, 3, 9, bak 7, 3, 5, 9 gibi rakamlar çıkmış. Kafanın şurada, kafasının üstünde, bak görüyor musun şurada kafasının üstünde, şöyle çizdim bak şurayı. Kafasının üzerinde bir böyle bir minik bir penguen gibi bir şey var birisinin. Neyse bu artık öyle. Birisinin kafasının üzerinde sorunlar uzamış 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 sivrilmiş gitmiş. Sorunları bir türlü atlatamıyor. Yaşadığı şeylerin üstesinden gelemiyor. Genç bir delikanlı bu. Ya belki çok aşık, sevdiği kişiyle arasına bir sorunlar oldu, ayrıldılar falan ama belki de unutamıyor. Bunun gibi bir şey olabilir. Şurada, şu neymiş? Belki unutamıyor, bunun gibi bir şey olabilir ama bak görüyor musun ne kadar uzamış kafasında sorunlar. Yoksa aydınlık kapılar da açılıyor önünde. İnşallah sıkıntıların da gidecek. Ama bu ara biraz çolukla çocukla çok ilgilenmek lazım. Burada el kol hareketi, bak şimdi şurada birileri var, görüyor musun? Bak şurada bir bayan var böyle çok cilveli falan. <laughs> Baksana böyle el kol hareketleri yaparak bir şeyler anlatıyor. Şuradaki ikisi de böyle hayran hayran ona bakıyorlar. Hani böyle etkilemiş onları. Burada büyükçe bir kuş ama çok güzel. Büyük bir kuyruğu var. Yani diyor ki sana böyle çok büyük mutluluklar, çok büyük haberler, seni mutlu edecek güzel haberler gelecek diyor. Şimdi burada bir kalp çıkmış, görüyor musun? Bir kalp. Kalbin etrafından böyle sanki böyle simler, ışıltılar dökülüyor gibi. <laughs> Sanki böyle çok ışıltılı bir aşk mı yaşayacaksın acaba? Noel ruhu değil mi? <laughs> Evet, peş peşe haberler kucağında.
Bir şeyler taşıyan biri var. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Bence güzel kalabalıklar gibi görünüyor. Hadi bakalım. Sıkıntılarımız gidecek. Bunun da altı bir acayipmiş bak, olmuyor. Sıkıntılarımız gidecek. Önümüzde güzel yollar açılacak. Müjdeli haberler. Minik bir kuzu çıkmış. Adağın varsa adağın kabul olacak. Bundan sonrası için inşallah güzel şeyler olsun hayatımızda. Sıkıntılar, sorunlar artık gitsinler. İyilikler, güzellikler hayatımıza gelsin. <clears throat> Şimdi bak. Öyle şeyler öğrenmişsin ki, öyle insanların sana düşmanlık ettiğini öğrenmişsin ki burada aklın karışmış. Hani hiç böyle bir şey ummuyormuşsun, beklemiyormuşsun. Aklın karışmış. Yani nasıl olur, bu bana nasıl düşmanlık besler gibi kafa karışıklıklarım var. İşte gizli düşman. Ve riskli kararlar alıp hayatından çıkartacaksın. Bunlar senin yakınlarında olabilir, biliyor musun? Maalesef ki böyle ama. Bazı riskli kararlar alacaksın. Daha özgür hissedeceğin kendini, daha güzel bir düzen getireceksin kendine. İletişim konularında kendini daha güvende hissedeceksin. Daha güzel, daha akıcı konuşmalar yapacaksın. Etrafındaki insanları konuşmalarınla etkileyeceksin. Güzel bir sürece giriyorsun iletişim konusunda. Şimdi burada bir buluşma çıkmış, tamam mı? Aşk konusuyla ilgili hayatındaki insanla ya da hayatından gitmiş olan insanla bir buluşma, bir görüşme, sorunları halletmek için bir fırsat. Evet, dengeye geleceksiniz ilişkinizde. Çok mücadeleler yapmışsınız ama ikinci bir şans vermeye karar vermişsin. İkinci bir şans verip yeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Yeniden başlangıçlar. Çok kaotik süreçlerin içerisinden geçtin. Ama şu anda böyle artık bir büyüme dönemine geldin. Yani işinde gücünde sen bir büyüme, bir sıçrama yaşayacaksın. Burada duygusal olarak çok yorulmuşsun. Evet, çok böyle gelgitlerin olmuş, çok yorulmuşsun. Evet, çok zorlanmışsın ama böyle planlı olarak birilerinden destekler görerek atlatmışsın. Evet, atlatmayı başarmışsın. Zaten ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Ve hayatında böyle bir farklılık, artık böyle daha farklı şeyler yaşamak, daha farklı bir hayata doğru evrilmek istiyorsun diyor. Hanede huzursuzluklar var. Hane içindeki insanlarla olan huzursuzluklardan dolayı güvenin gerçekten çok sarsılmış. Askıda kalan mevzular evet tekrar gündem olabilir ama çok hızlı da değişimler olmaya başlıyor hayatında. Sezgilerine, rüyalarına odaklan diyor ki, çünkü sana diyor sezgilerin çok böyle yol gösterecek diyor. Ve bir yenilenme dönemine, yenilenme sürecine giriyorsun. Kendini yenileyeceğin bir süreçtesin. İşinde, gücünde, aşkında, hayatında, ailende, her şeyinde yenileneceğin bir süreçtesin diyor sevgili canlar. Ay ne kadar uzatmışım. Neyse şimdi ben çok uzun olunca çok zor yükleyebiliyorum. O yüzden çok uzatmak istemiyorum falları. Yoksa yarım saat bakayım yani ama nedense benim internetten dolayı mıdır nedir? Sürekli gidip gidip yükseltiyorum ama niyeyse benimkiler hep geç yükleniyor. Mesela bu gündüz fallarını var ya, ben ta gece 3'te koyuyorum. Herhalde 5'te 6'da anca yükleniyor. Bazen yüklenmiyor bile, siz de şahitsiniz. Neyse canlar, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.